Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de Surge varmış ya lan. Ela arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi ben Ela ile oynuyordum. Videosunu da çekiyordum arkadaşlar. Hep yazışarak yapıyorduk.
Evet, şimdi arkadaşlar Mete'nin yanına geldim.
Konuşuyoruz.
Şimdi beraber oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün canım kuzenimin doğum günü vardı. Onun için geldiler.
Aynen,
Ay ben niye bunu aldım? Ben El Primo alacağım.
Ben de yok, ben El Primo değil.
Arkadaşlar
Ben ne alsam acaba Mete?
8 maç. Bence sen bul al. Bul.
Bul var zaten benim. Tamam.
Arkadaşlar ben Jessie çıkartmak için oynamadım.
Hesaplaşma mı oynuyor?
Hiçbiri oynamadım. Hiçbir şey oynamadım.
Okey, hadi başlayalım.
Hadi. Game not over.
Ve arkadaşlar şu anda Mete'nin kardeşi yani Elif de yanımızda farkında.
El Primo is here.
Among Us'ı bilen bilir. Arkadaşlar Among Us videosu da gelecek.
Aynen, çok güzel.
Elif'le de bir de Eda'mız var. Kardeşi.
Evet, şimdi de Mete.
Kill bir, kill bir, kill bir.
Mete, ben şunları gebertmem lazım ya.
Ben bir takımı eledim bile.
Valla ben bir kişiyi eledim. Ana kırmızı.
Ölme yeter, ölme.
Mete ölüyorum.
Tamam, bana doğru gel, bana doğru. Bak yanında
İkisi.
hani yıldız var ya yanında.
Şimdi senden
Ben de birini öldürdüm. Ha.
Dal Mete. Mete Leon'a dal.
Leonard kal. Arkadaşlar Among Us videosu gelecek Elif'le.
Aynen, takipte kalın. Ve bende de gelebilir. Neden olmasın? Bende de kalmayı gelirse.
Ela.
Hayır. Bulutlara girmiştim.
Winner winner chicken dinner.
Yeah. Mete bro. Şu anda arkadaşlar Mete'nin kupası aslında benden fazlaydı.
Ve ben oynamadım video çekmek için. Bir de salladım biraz biraz canım ultim falan uyum.
Aynen. Mete bende de Jessie var. Jessie'yi ben de açtım.
Tamam, ben Jessie almak istiyorum.
Hatta benim Jessie'imde de var hepsi.
Sen görevin var mı Jessie ile? Al.
Ama ilk önce Bull'la bitireyim de. Neyse hadi başlayalım mı?
Tamam. Sen kaç ne böyle görevin var burada?
Vallahi Bull'la 5 maç kazanacağım.
Bakayım. He, ben 8.
Hı hı.
Ela şunu böyle bak search ya, search ya.
You got served.
Of, 349 milyon. 20 elmasım mı var benim hemen 10 tane.
Ben Brawl Pass'ta
Pandemi döneminde yani ne yapılacak? Tabii ki de herkes telefonlara koşuyor. O yüzden Mete oyun
Neyse bir yerden
konuşamadım. Önerebilir misin?
Arkadaşlar size önerebileceğim 3 oyun var. Efsane, benim çok sevdiğim oyunlar. Roblox, Minecraft,
Hatta Mete ile biz de ne izliyorduk? Building şeydi.
Block Manga.
And Blonde Manga. Ve ona da video gelir mi sence? Gelir. Aynen.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim videom
Arkadaşlar bu arada merak etmeyin. Benle de gelecek.
belki dörtlü gelir.
Aynen.
Dörtlü gelir. 1, 2, Nesrin.
Çok güzel yani Blonde Manga.
Hadi başladı.
Hadi başlayalım.
3 dakika oldu video. Arkadaşlar ben
Biz bu arada bir çeneye daldık.
çeneciyiz biz. Bizim aile komple çene yapıyor.
Aynen biz.
Allah ben bir kere konuştum mu susmayı bırakmam.
Hadi Mete.
Konuşursam bırakmam.
Birbirine bir gruba dalalım.
Bıraktıysam da bırakmam.
İlk önce şu kutuları açalım.
Tamam gel yanda var. Yanda bir tane grup var. Sen şey al, kutuyu al, ben şunlara dalayım.
Aynen.
Poco, Poco.
Ben bir puan kazandırayım biraz.
Tamam ben de sana kazandırayım. Tamam yanda Nita var.
Mete koş Nita.
Ben vuramıyorum da sen vuruyorsun ya bak. Ben kaçıyorum. Vur sana ayı attı.
Neden? Ay Allah seni. Mete kaç. Mete kurtuluşun yok dedim sana.
Eksi
Kaç hadi. Kaç. Ben bir dedim Mete yemedi arkadaşlar.
Arkadaşlar troll videoları da gelecek Brawl Stars. Bildiğiniz gibi şey var. Bak bu şeyler var.
Başlayalım.
Onlarla troll yapacağız ya, çok güzel. Ne de genel ikimiz de çıkacağız, troll yapacağız, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar ben videolar çekmeye hiç parayla ilgilim yok.
Aynen. Biz para istemiyoruz yani.
Arkadaş ben vallahi eğleneceğim.
Bence ailemiz daha da büyümesi için kanala abone olun.
Arkadaşlar artık NDG'nin ailesi diyeceğim. 17 abone olduk.
Aynen.
Arkadaşlar
Ya bu bazıları hileyle abone sanıyorlar ama asla hile yok.
Laha Ela bir grup elendi. Ben eledim.
Hop şurada bir.
Bullacesi. Gel yanıma, yanıma gel Ela.
Allah bana geliyor.
Tamam ben de arkandan çıkacağım.
Shelly geliyor.
Dur bekle. Ela gel aç benim oraya kadar. Benim oraya.
Benim canım yok.
Oo, bekle. Saklanıyorum ben. Arkadaşlar bir dakika.
Güzel hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar da girdi de o yüzden.
Hayır de kapatma, kapatma.
Arkadaşlar Görevimiz neyle görevimiz var kolay, onu yapayım ben.
Ve çok aşırı görevler var. Yani bir günde size.
Ben Nita olacağım. Belki karakter çıkma olasılığım yükselir diye büyük kutu açalım.
Bir.
Ben Nita oldum.
Adamları bana bitirme arkadaşlar.
Adamları Evet.
Hadi başlayalım.
Benim de 8-7 adam öldürmem gerek. Yani bir adamı 3 tane çekiyor.
Gökçe gelir mi sence?
Gelir ama ben bayağı güçlüyüm lan. Nita'yı bayağı ben
Şeli bir efsane.
Shelly'nin ultisi olsa, Bulldog ultisi olsa var ya.
Uf, çok fena.
Bu ama en güçlü karakter olur.
Olay olur yani.
Ela şu bize alan vuruyor.
Ne?
Kaç, buna vur.
Nasıl?
Buna uzaktan uzaktan vur. Bize çok vuruyor bu. Ben bu alıyı öldürdüm. Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Arkadaşlar bu son elimiz olacak sanırım.
Kuzi dal.
Onun ultisi de çok güzel. Ela. Dur şuraya bir alayım mı?
Aferin. Kuzi Nita'ya.
Boş ver Nita'yı. Arkamızda peniler var. Dal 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 dal. Kaç kaç.
Öldüm ya. Arkadaşlar.
Bir adam öldürebilirim. Tekrar oyna. Ha çıkış mı? Çıkış yapma. Tekrar oyna gel.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim mi?
Bir de bacağım.
Anlamadığım tek konu, biz niye birbirimize saldırıyoruz? Burası da biz niye birbirimize saldırıyoruz? Onu anlıyor musun sen?
Ne?
Tam animasyonlarda da niye birbirimize saldırıyoruz? Takım arkadaşlar çift hesaplaşma oynuyor. Birbirimize güveniyoruz. Ama niye güvenelim?
Aa! Gebertti beni bu. Bu çok kötü.
Kim?
Bu sefer yeşil miydi? Ama çok gelmiş.
Barley'e mi öldün gerçekten? Arkadaşlar
Ne? Aynen arkadaşlar, neyse boş verin sen.
Ela yardım et.
Neredesin kızım?
Ben şu anda sıcak alanda anam.
Aa ben kaçırdım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz şey olabilir, öldük.
Evet, yani.
Şey geri dur. Ben de El Primo'yu seçeyim.
Alperimo. Ve benim bir son görevim pek.
Aldı buraya.
Benim neyle görevim varmış ya? Ben hiç görev düzgün yapmıyorum. Ben ne? Video geldiğimde pro oluyor, noob oluyoruz. Videonun dışında pro oluyoruz.
Hadi başla.
Hadi. Ne anne.
Arkadaşlar savaşta.
Arkadaşlar bu son elimiz olacak çünkü videoyu 10 dakikadan uzun tutmamaya çalışıyorum.
Oo, topa bak. Efso.
Kaç.
Gel.
Sen o taraftan git. Gel benim tarafım. Yanıma gel. Yanıma, yanıma, yanıma. Gel benim yanıma. Ay benim yanıma. Çok çok. Gel benim yanıma. Gel benim yanıma.
Aa.
Çok çok.
Mete gol atıyorum.
At hadi vur.
Yes be! Arkadaşlar. Ela'nın gücü bu. Geberdin ya.
Uzat ellerini
Arkadaşlar birimizden Ela ablamız. Ela ablamız ve Mete abimiz.
Yok lan, herkes senden büyüktür ne?
Yok. Arkadaşlar burada yaşımı söyleyeyim 13. Mete'nin 12.
Yeah.
Ve ben bu sene LGS'm var.
Ya deneyeceğim bir dakika.
Yok.
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum.
Pardon 13 değil. 14'üme gireceğim yani.
Arkadaşlar bilmiyorum, böyle bir taktik. Aa, her şeyde böyle isim şey yaptım, bu dili aldınız mı?
Yani 13,5 diyebiliriz. Ve ben kutu aç.
Çıkıyor.
Büyük kutu. Ya bundan lütfen bir artık karakter dedim ya.
Karakter, karakter, karakter. Kapa kapa. Arkadaşlar kırmızı yazdı. Kırmızı karakter çıkıyor. Arkadaş. Abi olay bir. Olay olay.
Poco neydi bunun ismi lan?
Rico Rico.
Rico.
Arkadaşlar bulduk.
Rico, Efso ya. Efso Pride.
Arkadaşlar.
Şimdi görevlerime bakıyorum. Jessie ile görevim ama El Primo.
Arkadaşlar.
El Primo benim.
Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelin. Hala kanalıma abone olup like atıp yorum atıp videolardan anda haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen. Arkadaşlar bir de videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Hoşçakalın.